Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle çok heyecan verici olmasa da otobüs simulator oynayacağız. Ee, bazen bilerek çarpacağız, bazen hatayla çarpacağız. Ee, ama e, seferimizin sonuna ulaşacağız. Ama <clears throat> oyun çok basit. Ee, kendi bir tane otobüsünü seçtiğin yerden diğer yere götürmen lazım. Ama oyunun mantığı, mantığı basit ama oynaması çok zor. Ee, çarpması çok fazla çarpı olabilir. Ee, arabaya çarpan olabilir. Ceza yiyen olabilir. Ben seferi başlayıncaya kadar videoyu duraklatacağım. Arkadaşlar kanalımın adından da belli olduğu gibi Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçeli olacağım. Ee, arkadaşlar Fenerbahçeli olmak çok büyük bir şeref. Buradan tüm Fenerbahçeli arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Ee, diğer takımları tutan arkadaşlarıma da yanlış takımı tutuyorsunuz diyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Siz olmazsanız ben olmam. Amacım sizi eğlendirmek benim. Sizi eğlendiremezsem ben ne işe yarayayım?
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemle rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar normal bazı ayarlar var. Onları yapmanız gerekiyor.
Rota oluşturuldu.
Şarkı açmak da lazım. O yüzden şarkıdan dolayı beni duyamayabilirsiniz. Biraz kasıyor.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar bazen bazı kişiler bilerek yapıyor. Ben de bazen bilerek kaza yapıyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki partta bir arabaya bilerek full hızda çarpayım mı çarpmayayım mı? Ar- arkadaşlar izleyenler like atıp abone olmuyor. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sıcak tutayım. otuz iki derece. Ee, seyir yolculara eziyet. Yok, buradan dönüş değil. Yavaşla. Şarkıyı sormayın. Şarkı var diye bu kalıyor. Yoksa değiştiririm. Fenerbahçeli'ye bu böyle bir şarkı yakışmaz. Biraz fazla çarpıyorum. Ee, arkadaşlar videoyu beğenirseniz yeni bölümün ne kadar çok gelmesini istediğinizi belirtmiş olursunuz. O yüzden seri e, böl bu bölümü sevenler diğer bölümlerin gelmesini istiyorsa like atıp abone olsun. Abone olmazsa yeni videoyu atacağım. Ama e, atmamı isteyenlerin sayısını göreceğiz. Bu ne lan? Hmm, perde.
Ee, bu ve bu sinyal. Bu durma şey işareti. Bu korna. Bu da cam silici. Bunu bilmiyorum. Şu mavi yanan şeyi. Arkadaşlar like atıp abone olmanız benim için çok önemli. Ee, bu videonun amacı beş like. Yüksek değil. Aşırı fazla söylemedim. Bilerek bir arabaya çarpmamı isteyenler abone olsun. Sayımızı görelim. Ee, bir arabaya tüm e, sağ sinyal verip sol sinyal yapıp arabaya çarpmamı isteyenler like atsın. Bu da benim şerefsizliğim. Sola sinyal gösterip sağa gitmek. Yanlış yeri gösterdim. Çok donuyor, çok. Ee, da, kaçıncı dakikada merak edenlere dakikayı gösterdim. sekizinci dakikadayız. dokuzuncu dakikaya gireceğiz. Kadıköy Ankara. Kadıköy'e giderim ben. Ama gide gidemiyorum. Sağ sinyalimi verdim. Gidiyorum. Ya burada da donmasın ya. En zor yerde.
Bu yol sonunda hedefimize çok az bir yol kalmış olacak. O yüzden on beşinci dakikada biter belki. Belki de daha erken. Sola sinyal verdim. Sağa gidiyorum. Gidiyorum. Gittim. Sinyal bitti ama. Bu ne? Oo. Polis arabası benim aracımdan daha hızlı. Hızlan hızlan, polis aracı nasıl benim araçtan daha hızlı oluyor? Benim otobüsüm daha hızlı olmalı polis aracından. Aynen. Küçük bir kaza oldu. Kazayı bu bölümde yaptık. İlerleyemiyor. Arabaya bir şey oldu herhalde. Arabaya bakmam lazım. Arabada bir şey yok. Küçük bir mola veriyoruz.
Sayın aracımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
otuz dakika mola.
Mola bitiminde almanızı önemli rica ederiz.
Benzin alacağım. Ücret şirket hesabından düşüyor ama ya. Benzin niye bu kadar pahalı? Mazot alıyoruz. Paramız bitiyor. Daha arabayı yıkatacağım bir de ya. Araba diyorum, otobüsümü yıkatacağım. Evet, buradan bir şey. Sonraki bölümü ne bırakacaktım bunu? Dur dur dur. Bir park edemedim şuraya.
Park edeceğim. Park ediyorum. Bir alkış. Arabayı park ettim. İmkansızı başardım. Araba temiz. Mahmut Gül spo- sponsorumuz bu. Kendi markam. Kendi markam. Yani buranın sahibi ben oluyorum. Benim paramdan gidiyor lan. Ben nasıl kendi paramı alıyorum? on ikinci dakikadayız. İnşallah o yirminci dakikadan önce bitireceğiz. İnşallah dua edelim. Ya daha yeni benzin aldım. Ne ara doksan dörde düştü? yüz de az önce. Bu sadece e, <clears throat> yıkama yerine girerken mi oldu? doksan dörtten doksan bire nasıl düşebiliyor? Bir daha benzin almıyorum. Ya ben yüzde gidiyorum otobüsüm. Bu nasıl beni geçiyor ya? Yüzde gidiyorum ben. Bu kaçta gidiyor? elli mi altmış mı? Fark atar arabanda. Polis arabası beni geçiyor sonuçta. Sana sinyal verdim. Müthiş bir dönüş. Müthiş, müthiş, müthiş. Çok güzel çarptım. Araç kıracak. O yüzde yüzde kırk iki kaza. Aç, acıkmışlar bu büyücüler. Yüzde kırk beş e, şey artık yüzde kırk sekiz hasar. Sıfıra düşmesin hızı. Yüzde kırk sekiz hasar. Anam. Araç. Beni görüyor hala gidiyor bu. Kör mü bu yoksa?
Sayın konuklarımız, seyahatimizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin
Kemerlerinizi şimdi bağlayınız.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa ve baş fişlerinizi hazırlamanızı önemli rica. Esenlikler dileriz. Sayın konuklarımız.
Ya ne ilerliyorsun, hala çarpıyor.
Emniyet.
Hocam bir git, bir git. Bir git, bir git ya. İlerle. Duanız kabul olmuş arkadaşlar. İnşallah yirmi, yirmi kilometre kaldı. on beşinci dakikadayız. on altıya gireceğiz. Az kaldı. dört dakikada oradan buraya geldik. Ee, bir, arkadaşlar sıkıntılı bir yolculuk oldu. Like atıp abone olmanız lazım destekleriniz için. Hop. Hoba. Hoba. Ne güzel gidiyorum ama.
Varış noktasına ulaştık.
Kırdım kırdım. yüzde elli iki hasar var araçta. Nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ceza almadık. Ceza var mı tam bilmiyorum. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.